Değerli dostlar, hayırlı akşamlar. Kavram kazıcı dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi bu akşamki konumuz e, bilimsel e, kılıflı hurafeler. Birkaç ay önce e, otuz bir üç bir Atlas diyelim daha doğrusu. E, işte üç kere böyle e, bizim güneş sistemi dışından bir asteroid gelmiş ama e, bu defa çok e, panik yaptı dünya. Neden panik yaptı? İşte Amerikan Harvard, Harvard Üniversitesi'nden e, Yahudi asıllı bir profesör Avi Loeb bu gelen e, normal asteroid davranışı göstermiyor dedi. Bu bir uzay gemisi olabilir. Kendisini kamufle etmiş. Hatta dünyayı istila edecek falan diye panikler çıktı. Hepsi boş geçti yani. Milyonlarca kilometre öteden geçti gitti yani. Güneş sistemimizden çıktı gitti. Bu sıralarda sosyal medyada yine bir şehir efsanesi dolaşıyor. Yine bu yani Avi Loeb en azından Harvard Üniversitesi gibi ciddi bir üniversitenin ve astrofizik profesörü yani. Basit bir adam değil yani. Ama bu defa e, yine panik yapıyor sosyal medyada filan bu iddia. İddia şu. E, on iki Temmuz'da e, dünyanın yer çekimi yedi saniyeliğine e, stop edecek. Dünyanın yer çekimi on iki Temmuz'da stop edecek. E bu ne demek? Eğer dünyada yer çekimi olmasa biz uzaya savruluruz. Dünya çünkü büyük bir hızla dönüyor ve bizi uzaya savurur. E, yedi saniyede de işte ben yapay zekaya sordum. iki yüz elli metre falan yukarıya çıkabiliyoruz yedi saniyede. Düşünebiliyor musun? iki yüz elli metre büyük bir mesafe. Yani birkaç apartman boyunda yedi saniye yer çekimi duracak. Biz uzaya saçılacağız tozlar gibi, toz zerreleri gibi. Efendime söyleyeyim. Ve bir yer çekimi geri gelecek. Biz oradan paraşütsüz olarak dünyaya çakılacağız. Parçamız bile kalmaz. <laughs> Milyonlarca. Yani daha neler olacağını biraz sonra yine e, söyleyeceğim. E, bu, bu kısmını yapay zekadan aldım. E, elimizin altında bilgi niye almayalım ki? E, yapay zeka hatta sordum, dedim ki diyelim ki yedi saniye yer çekimi gerçekten yok oldu. E, bu iddia doğru diyelim ki. E, bir takım böyle gerekçeler de sunuyorlar. Biraz sonra söyleyeceğim. Neye dayanarak bunu söylüyorlar? Biz dünyadan ne kadar uzağa doğru e, fırlamış oluruz?
Uzaya doğru. E, yapay zeka dedi ki e, hesaplayalım. E, romantik değil diyor, acı gerçek bu. Varsayım tamamen teorik olarak yerçekim tam yedi saniye boyunca eşittir sıfır olsa dünyanın yerçekimi. Dünya dönmeye devam ediyor. Biz e, zıplamıyoruz, yerimizde duruyoruz ve sokakta yürüyoruz, caddede. O anda bu olay başımıza geldi diyelim. Ne olur? Biz şu anda dünyanın merkezine doğru saniyede e, yaklaşık dokuz nokta sekiz e, M kütle sanıyorum bu M. E, S karelik bir ivmeyle tutuluyoruz. Bu ivme bir anda yok olursa, yani yerçekimi yok olursa, yani bizim ağırlığımız diye bir şey yok aslında. Yani uzaya çıkan astronotlar görüyorsunuz, boşlukta yüzüyorlar. Bizim seksen kiloluk vücudumuzu, ben seksen kilo civarındayım. Bizi bu ağırlığa, kütleye sahip olmamıza sebep olan şey dünyanın çekimi. Yani dünya çektiği için ayda daha az kilodayız. Ayda yirmi beş otuz kilo falanız ya veya elli kilo. Ayda yürürken çok daha adımlarımızı seyrek ve uzun atabiliriz. Yani uzun, uzun atlamacılar dünyadakinin üç dört katı daha ileriye fırlayabilir yerçekimi. Çünkü dünyadan çok az. Efendim yukarı fırlamayız ama rokat gibi uçmayız ama dünyadan bayağı uzağa gideriz. Yerden yükseliriz. Ama dünya altımızda dönmeye ve kıvrılmaya devam eder. Matematik basit haliyle yerçekimi olmasa dünya bizi yedi saniye boyunca tutamamış olur. Yere sabitlememiş olur. Uzaklaşma miktarı yaklaşık iki yüz iki yüz elli metre dünyadan uzaya doğru ayrılmış olur, olurduk. Bir de bunun geri düşmesi var tabii. <laughs> Ondan sonra aşağıya çakılarak. Ama bu uzaya uçmak demek değil. Atmosfere çıkamayız. Yani yedi saniyede. Yani Elon Musk'ın roketi bile yedi dakikada ancak atmosfere çıkabiliyor. Ay'a gitmeyiz. <laughs> Ya e, uzay boşluğunda başıboş e, serseri mayın gibi dolaşmayız. Yani böyle bir şey olmaz yedi saniyede. E, asıl kritik nokta şu. Eğer yerçekimi gerçekten yedi saniye yok olsaydı atmosfer e, bağını kaybeder. Yani atmosferin gazlarını da bu yerçekimi tutuyor, biliyor musunuz? Hatta yere yapışmasını da yani Allah Subhanahu Teala'nın Subhanahu, Subhanahu ve Teala'nın e, muhteşem bir denge e, kurmuştur. Yer çekimiyle ayın çekimi, ayın çekimi pamuk gibi e, kabartıyor atmosfer gazlarını. E, dolayısıyla atmosferin yere yapışmasını engelliyor. Yere yapışsa biz yine ayakta duramayız, boğuluruz. Yani birkaç e, santim e, kalınlığında e, yeryüzünde bir atmosfer olurdu. Yer çekimi çok güçlü olsa, e, gazları bu kadar güçlü çekse. Ama ay, yani ay olmasa dünyada yine hayat olmaz dostlar. Ay çekimi e, atmosferi bir pamuk gibi kabartıyor.
Dolayısıyla bu dengede duruyor. Okyanus, bu tabii yerçekimi olmasa direkt uzaya saçılır gider. Bir, bir defa atmosfer uzaya uçar. Atmosfersiz kaldığımız anda zaten hepimiz ölürüz. Bütün canlılar ölür. Okyanuslar kabarır. Ee, okyanuslar dünyayı istila eder. Çünkü onlar da yukarıya doğru fışkırır. E, tektonik dengeler bozulur. Uydular yörüngeden çıkar. Yani yerçekimi olmasa ay niye bize uydu, uydu olsun? Ve yapay uydular hepsi uzaya saçılır gider. Yani yedi saniye eğlenceli bir an değil. Öyle magazinsel bir konu değil yani. Gezegen ölçeğinde bir kaos olurdu. E, yerçekimi yedi saniye yok olsa uzaya değil felakete yaklaşırdık diye bitirelim bu şeyin, yapay zeka sorduğumuz soru burada bitti. Şimdi akıl, korku ve modern mitoloji üzerine bir sohbet planladım size. Lütfen kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, beğen tuşuna basmayı ve bol bol yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Artık reklam da yok. Bir daha da başlatmayacağım. O artık benim elimde. Eskiden bana sormadan reklam koyuyorlardı. Artık ben o istedikleri bilgileri vermeyince onlar da e, reklam koymayacaklar. Başlıyoruz hadi Bismillah. Bu sohbetin başında şunu net söyleyeyim. Bilim hakikati arama yöntemidir. Bilim kılıfı ise hakikatin üstüne geçirilen modern bir maske. Modern hurafe diyebiliriz buna. Bugün din adına hurafe üreten zihniyetle bilim adına hurafe üreten zihniyet başa baş yarışır. Aynı psikolojinin ürünüdür. Akıldan kaçış, sorgudan korku, otoriteye teslimiyet. Din, din, e, dinde hurafe niye e, üretiliyor? Dinin otoriteleri var Allah'tan başka. <laughs> İşte Diyanet, ondan sonra e, cemaatler, tarikatlar, şeyhler, şeyhler, e, mezhep liderleri. İşte bunların ürettiği bir çember içindesiniz. Ondan çıkamıyorsunuz. Dolayısıyla bol bol onların adına hurafe üretiyorlar. Ee, bu bilim bilim hurafecileri ise, bilim kılıflı hurafeler ise NASA söyledi. Ya bu deminki hurafeyi e, neye dayanarak yayılıyor? NASA söyledi diyor. O üç bir atlası da bir sürü NASA'ya izafe edilen e, bilgiler verdiler. Yani NASA açıkladı, işte dünyayı istila edecek, geliyorlar, aha bitti falan filan. Bir giriş on iki Ağustosta yerçekimi yedi saniyeliğine yok olacakmış. İddia bu. Son günlerde dolaşan bu iddia, Ağustos'ta yerçekimi yedi saniyeliğine yok olacak. Ağustos on iki Ağustos'ta. Bu cümle ilk bakışta bilimsel gibi duruyor. Yerçekimi, zaman, kozmik olay. Ama biraz durup düşündüğümüzde şunu görüyoruz. Hiçbir bilimsel mekanizma yok bu iddiada. Yerçekimi düğme değil ki birisi bassın kapatsın. Ee, dünyanın kütlesi var. Ve bu kütle var oldukça yerçekimi vardır.
E, burada mesele yerçekimi değil. Mesele aklın askıya alınması. İnsanlar aptal yerine koyuyorlar, biliyor musunuz? Bu bilim adıma, bilim adına da olabiliyor yani. E, iki, hurafe sadece dinde mi olur? Toplumda yaygın bir kanaat var. Hurafe dindarların işidir. Bilim insanları hurafe üretmez. Siz işte dindarları hep böyle bununla suçlarlar. Siz bilimsel düşünmüyorsunuz. Biz bilim ne dese onu diyoruz. Aa, bilim işte böyle hurafeler üretiyor. Hani dünyayı istila edeceklerdi. Koskoca bir Harvard Üniversitesi profesörü ısrarla iddia etti. Bunlar uzaylılar dedi. E hani? E, hurafe işte. Bir kere uzaylıların bize uğraşması mümkün değil. Onu da isterseniz anlatırım bir gün. Milyarlarca ışık yılı var. Onların bize yetişmesi veya bizim onlara yetişmemiz mümkün değil. Biz bugün tespit edilse bir e, uzayda bir en yakın olası e, hayat olabilecek gezegenler e, dünyadan milyarlarca ışık yılı uzaklıkta. Ya bir, bir ışık yılı bile olsa insan hayatı yetmiyor buna. Biz oraya gittiğimizde belki de o yok olacak. Yok, ol, yok olmuş olacak yani o gidip gitmek istediğimiz gezegen. Yanlış. Hurafe dinsel olabilir, bilimsel görünümlü de olabilir. Spiritüel olabilir, ruhsal hurafeler mesela bir sürü yani böyle medyumlar, şunlar bunlar. Bir sürü hurafe söylüyorlar. İnsanlar da buna inanıyorlar yani. Para bile veriyorlar. İnanılmaz para kazanıyor. O medyumlar, medyum çeto, medyum memiş. Bir zamanlar ortalığı kasıp kavuruyorlardı. Sanırım devlet yasakladı yani bunları, iyi de etti. Hurafenin ölçütü kaynağı değil, yöntemidir. Ee, soru şu, iddia akla ve delile mi dayanıyor yoksa korkuya ve otoriteye mi? Modern hurafelerin ortak özellikleri, bilim kılıfı hurafelerin neredeyse tamamında şu ortak noktalar vardır. Bir, belirsiz bir otorite. Kim söyledi? Nerede söyledi? Kim? NASA söyledi. Ee, bilim insanları diyor ki, NASA'ya göre uzmanlar açıkladı. Lan kim bu uzmanlar? Uzmanlar. İsmi ne? Hangi kaynakta? Hangi yayında? Yok. Kaynak yok. Kozmik ve büyük kelimeler, manyetik alan böyle bilim kılıfına e, sokuyorlar. E, yani bu dünyanın çekim gücünün, yer çekiminin yedi saniyeliğine e, yok olmasını da manyetik olan oluş, alan oluşacak. İki kara delik işte birbirine yaklaşacak, işte böyle bir manyetik alan oluşacak. Enerji frekansı, kuantum sıçraması, kozmik hizalanma, kelime büyüyor ama içerik küçülüyor. Korku üretimi. Tarih verilir, felaket ima edilir, hazırlıklı olun denir. Korku varsa akıl devre dışıdır. Dört, dinde hurafe ile bilimdeki hurafe aynı kökten. Kur'an'da defalarca eleştirilen bir zihniyet vardır.
Biz atalarımızı böyle bulduk. Hurafenin kaynağı bu, bu görüştür. İşte e, bilimsel, dinsel hurafeye inananlar atalarımızı böyle bulduk. Atalarımız böyle söylüyor. Geylani, Himmet Geylani deyince Geylani gelir bizi kurtarır diyor. İşte sana hurafe. Cübbeli bütün bu hurafeleri diyor ehl-i sünnetin şu şu kaynak kaynak veriyor yani. Şu kitaptan aldım, benim suçum yok diyor. Biz atalarımızı böyle bulduk. İşte atalarına atıyor suçu. Bugün bunun modern versiyonu şudur. İnternette gördüm. <laughs> İnternette görmenin e, işte bir delil olacağını zannediyor. İnternette binlerce saçma sapan hurafe, yanlış bilgi var arkadaş. İnternet tam bir çöplük. Kaynağını sağlam sormadın mı yapay zekayı bile e, yapay zeka bile seni yanıltır. Yapay zekadan ben kaynak sorarım. Derim ki işte Buhari'de şu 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 konudaki hadisleri bana getir derim. O da getirir yani. Bir sürü kitap karıştırır, saatlerce karıştırmam lazım. İşte Allah'ın verdiği bir kolaylık. Bir saniyeler içinde getiriyor. Değişen şey ne? Değişen şey putlar. Değişmeyen şey e, teslimiyet kültürü. Kur'an aklı öne çıkarıyor. Akletmez misiniz? Efela ta'kilun. Düşünmez misiniz? Efela yeteze, efela yetefekkarun. Hiç mi aklınızı kullanmazsınız? Hurafe ise şunu ister. Sorgulama, inan. Beş, bilim ne değildir? Bilim her şey değil arkadaşlar. Bilim de bir put haline getirdi. Bilim de bir din, hal, din haline getirdi. Bu özellikle bu çağda. Bilim kesinlikle bir din değildir. Kehanet üretmez. Tarih verip felaket ilan etmez. Hani polis teşkilatımız, e, emniyet teşkilatımız e, cep telefonlarımıza mesaj gönderir. Aman ha, sakın hiçbir polis size telefon edip efendim sizin internet hattınız, işte telefon hattınız, banka hesaplarınız teröristlerin eline geçti, şu kadar para getirin sizi kurtaralım. Hiçbir polis bunu demez. Hiçbir polis bunu demez. Hiçbir bilim de, bilim adamı da, gerçek bilim adamı da tarih verip felaket ilan etmez. Bilim yanılabilir, düzeltilebilir, şeffaftır. Bilim dedi ki cümlesi başlı başına bilim dışıdır. Altı, sosyal medya eşittir yeni hurafe pazarı. Evet, maalesef sosyal medyanın çok e, faydaları var ama zararları da çok. Eskiden hurafe köy kahvesinde, tekkede, tasavvuf tekkelerinde, kulis arkasında yayılırdı. Bugün algoritma destekli, görsel efektli, mavi tikli hurafe artık H D çözünürlükte bize sunuluyor. <laughs> Ya. Yedi. Kur'ani tavır, akıl artı sorumluluk.
Kur'an insanı şuraya çağırır. Korkuya değil, bilince. Kör inanca değil, delile. Otoriteye değil, hakikate. Firavun da bilim kullanıyordu. Sihirbazlar da teknik ve bilim sahibiydi. Böyle onları e, efendim illüzyon ustaları gibi gösteriyorlar ama o o Kur'an indiği çağdaki mitolojik e, anlatı ağırlıklı olduğu için e, Tevrat'ta da Kur'an'da da bu, bu halkın bu mitolojik anlatı tekniğini almıştır. Kur'an'da, Tevrat'ta kullanmıştır. Yoksa ben onu şöyle anlıyorum. Ben onu daha önceki sohbetimde anlatmıştım size. Bu bir illüzyon yarışı değildir Hazreti Musa'nın. Tamamen asa, asa ile ilgili sözlerimi hatırlarsınız. Ada, asa bir administration'dır, yönetme, yönetimdir, bilgeliktir. E, satır arasındaki ayetlerdeki e, kodları çözmek lazım. E, çünkü Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'da e, Allah Subhanahu ve Teala ile konuşurken Allah Subhanahu ve Teala soruyor, elindeki nedir ya Musa? Musa Aleyhisselam diyor ki bu benim asam ya Rabbi. Ne işe yarar ya Musa? Bununla davarlarımı güderim. Bak, çoban, Musa bir çobandı. Davarlarını güdüyordu. Biliyorsunuz ee, sanıyorum Şuayb Aleyhisselam e, kızlarından birisiyle evlendi. He, yanlış mı söylüyorum? Şuayb değil. Evet. Ondan sonra e, davarlarını da aldı ve şey, Mısır'a doğru e, yürüyordu, otlatıyor. Pardon, davarları bıraktı artık yani. E, o ateş gördüğünde eşini, e, çocuklarını bıraktı. E, dağa çıktı ve dağda Cenab-ı Hak sordu. Nedir o elindeki? Dedi asam. Bununla ne yaparsın? Hayvanlarımı, davarlarımı güderim. Yaprak dökerim, silkelerim hayvanlarım için. Yani bu, bu neye yarıyor? Yönetimsel bir araçtır asa. Orada davarları güder ve bir kral da, bir kralların da elinde asa olur. Kral da halkını, halkını yönetir. Asa yönetimdir, bilgeliktir metaforik olarak. Ee, Kur'an insanı şuraya çağırır. Korkuya değil bilince, kör inanca değil delile, otoriteye değil hakikate. Firavun da bilim kullanıyordu, sihirbazlar da. Ama Musa'nın tarafı hakikatti. Gösteri değildi, illüzyon değildi, göz boyama değildi. Ee, hile düzeni ve köle düzeni ve hile düzeni değildi. Bugünkü bizim düzen gibi. Hile düzeni ve köle düzeni. Hepimizi köleleştirmişler. Vallahi istedikleri gibi bize ihane, iaş şey verir gibi, sadaka verir gibi zam yapıyor. Ee, emekli hakkımızı, maaşımızı yarıdan aşağı indirmiş. Çeşitli hilelerle. Hile düzeni yani.
Ama kendi saray çevresine hep borçlarını erteliyor. Devlete olan borçlarını siliyor. Ya bir tek sadece şu Aydın Doğan'ın medyasını satın aldırdıkları tüpçü var ya, tüp satıyor. Tüp mü satıyor? Niye tüpçü diyorlar onu da bilmiyorum. Ee, Yıldırım Demirören. Bir tek o adamın Ziraat Bankası'ndan, Devlet Bankalarından alıp da ödemediği milyonlarca, yüz milyonlarca lira, e, lira değil, dolar, yüz milyonlarca dolar sadece tüpçünün çaldığı, geri ödemediği parayı emeklilere verseler vallahi emekliler kurtulur. Yani bütün emeklileri zırıl zırıl zırlatıyor, ağlatıyor, özür dilerim. Ee, ağlıyorlar pazarlarda kadınlar, emekli teyzelerimiz, amcalarımız. Ee, ve onlara zavallı diyor türbanlı milletvekili. Onlara gariban diyor. Ve onlar bize hakkını helal etsinler diyor. Biz onların hakkını çalıyoruz. Yani itiraf ediyor ama hakkını helal etsinler. Bizi desteklemeye devam etsinler diyor. Niye? Niye ya arkadaş ya? Bacım sen firavun musun bacım? Bacım sen bizim niye hakkımızı çalıyorsun bacım? Bacım, türbanlı bacım, senin türbanın için biz mücadele verdik. Kelle koltukta e, buraya getirdik sizi. Bizim hakkımızı çalmanız için mi? He? Bacım sen bizim niye hakkımızı neden götürüp bir saray müteahhidine veriyorsun? Bacım bunu bir açıklar mısın? Bacı diyorum sana ha. Hakaret etmiyorum yani. Sonuç hurafeye karşı iman değil akıl. Hurafe ile mücadelede inançsızlık değildir. Hilafe, hurafe ile mücadele yani inanca karşı bir şey değildir. Bilim düşmanlığı da değildir. Bilimsel hurafelere karşı çıkmak. Tam tersine imanın ve bilimin onurunu korumaktır. Siz bilim adına ve din adına hurafe üretirseniz bu ikisini de bitirirsiniz. Biz aslında inancı ve bilimi koruyoruz. Bugün yerçekimi yok olmuyor ama akıl her gün biraz daha askıya alınıyor. İnsanlarla alay ediliyor. Bu bilim adına da oluyor, din adına da oluyor. Şu andaki başımızdaki iktidar resmen din adına bizimle alay ediyor. Ah vallahi alay ediyor, aklımızla alay ediyor. Ya bu Allah'ın dinini tenzih ederiz. Allah'ın dinini bitirdiniz. Ne alakası var ya Allah'ın diniyle? Başına bir türban geçirmiş kadın bizimle alay ediyor ya. Ya onurumuzla oynuyor ya. Hadi bizi açlığa, açlığın altına zavallı Hüsnü amcayı açlık sınırının on bin lira altına itti. E, bununla bir de alay ediyor ya arkadaş ya. Asıl felaket budur. Bugün yerçekimi yok olmuyor ama akıl her gün biraz daha askıya alınıyor. Asıl felaket budur. Selam ve akılla kalın. <laughs> Allah'a emanet olun.